Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, tezahürat yapar çok kötü dostlar. Dostlarınıza bakıma alıp afoslar, dostlarınıza yakın olun abekozlar. Elimize geçti nerede apotlar, Rossa solunu ayakkabı boya koslar. Az konuşana kur gelip akacaklar, para kahve ya da ceza yazacaklar. Yükselen ben değilim asansör. Şayet beni uçarken gördüysen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte tosba. Eninde sonunda yalnız bırak ona dosta. Bir baktım derken şöyle, ben içine girdim öyle. Bu ortam işte böyle, bu nasıl iş söyle. İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış birileri. İnadıp inat giderim tersine dilim federim. Yok uzun ve pek dikenli, çok uzundan ben tükendim. Yoksunun bir çare kimi zamanda yalnız avare gezdim. Bak ne hale geldi. Kim nasıl baktıysa öyle gördü, ben buyum. Nokta koyduk bitti. Her bir yandan bektiler şu etine saplı pancaları da her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları, bu yerli plaka korkutu. Herkes sanar dengimdir, kimse bilmez ancak ceza nefretten ne eskidir. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Vallahi plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow. Öyle tabi geldiyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanlış çok küsüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Pek sıkıntı çekti millet sabreden kazandı. Benimle raks edenlerin kaçında var yürek. Birçok çakaldı bir önünde tek bilek. Birçok tana taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. Pek önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim, altılan duvarlar sadece ve sadece. Çok fazla dikkat çekti bu taktik değildi, geledi kapladı herkesi. Panik buna tanık olan her genç tarihi yazsın. Bir işe yaramazsa budur en alt katta. Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar. Ne affeder sanın kalır bir unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Hiç tren yok suyun üstünde güneş doğdu tuy kasılmaz. Plaka geldi bak sırtı belli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Vallahi dört koldan taciz çok belli mariz. Makas alır kızlar yanaklar erkek gelse diz. Farklılaşma çabası içine girdi herkes. İptolarda bile moykan var oğlum, her bir kafada farklı ses. Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar. Yabancı madde giydi herkesin de muhalefetler ellerinde boş bir defter. Yazıldı aynı şeyler, aynı kullanıldı aynı rapler, anlaşılmaz boş resimler. Ömür de belli ineceğin o katta. Siziyiz birlikte belki sanma kurtuluş var. Kader bu belli olma kaçar gider yanımdan herkes. Zaten biz birer için şayet bu böyle olmasaydı unutulmuyor o eski sesler. Bu olursa yağmur beklenir güneşte günler çoktu kım verin yarın her esti. Kısa bir not satıl içinde şeytan yok. yetmiş yedi Üsküdar yani bu plaka yerli. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow. Plaka geldi bak sırtı terli çok ve başı dertli vah. Eski hali yok ne olacak? Wow, wow.